Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beşiktaş'ta transfer gelişmelerini, Orkun Kökçü olayını sizlere dilim döndüğü kadar anlatacağım. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Bu arada her gün canlı yayınlarımız devam ediyor. Öğlenden sonra 2.30-3 civarı, akşamlar ise 10 civarı canlı yayın yapıyoruz. Beşiktaş konuşuyoruz. Kartal abiyle gelir katılırsanız, destek olursanız sevinirim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Dün biliyorsunuz öğlen üzeri saat 12'de 12.30'da sizlere Orkun Kökçü hayırlı olsun Beşiktaş'ta haberini vermiştim. Canlı yayında yaklaşık bir 3 saat canlı yayın yapmıştık. Ve bizden sonra akşam herkes Orkun Kökçü haberlerini Beşiktaş'ta anlaşmaya yakın olduğu 4+1 yıllık sözleşme imzalanacağını herkes dile getirdi. Şunu söyleyeyim, şu an Orkun Kökçü ile ilgili arkadaşlar, buradan ben Orkun Kökçü'nün döneceğine pek ihtimal vermiyorum. Orkun Kökçü %90, %95 Beşiktaş'ta. Oyuncuyla sözleşme 4+1 yıl sözleşme yapılacak. Beşiktaş oyuncu bonservisini satın alacak. Ve şu an başkan biliyorsunuz Portekiz'e gitmişti. Portekiz'den Hollanda'ya geçti. Hollanda'da Orkun'la da görüştü ve başkanın bugün İstanbul'a geleceği, tekrar işlerini burada hallettikten sonra bir Portekiz'e tekrar gideceği haberi bilgisi var. Bunu sizlere aktarayım. Orkun'un da ben arkadaşlar yine şunu söyleyeyim sizlere. Ben en geç Cuma veya Pazartesi İstanbul'a, Türkiye'ye geleceğini sizlere aktardım. Ancak şunu da net söyleyeyim. Daha erkene de Beşiktaş çekmeye çalışıyor. Çünkü şu an biraz evrak işleri, ufak tefek pürüzler gideriliyor. Yani Cuma'dan önce de yetişebilir. Ancak yetişmezse en geç Cuma veya Pazartesi Orkun Kökçü İstanbul'da, Türkiye'de olacak. Orkun bu arada arkadaşlar ne kadar iyi bir Beşiktaşlı olduğunu gösterdi. Özellikle Inter, İngiltere'den gelen teklifleri reddetti. En son Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri reddetti. En son dün Manchester United'ın araya girdi. Bunu teklifi de reddetti. Özellikle Inter, Liverpool, Tottenham, Manchester United, Suudi Arabistan kulüpleri devredeydi. Orkun tüm gelen teklifleri reddetti. Hatta Benfica yönetimine baskı yaptı, resti çekti. Şöyle bir söylenti var Orkun'a. İşte Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde yok, sen gidecek misin? Orkun olmasın, gideceğim yönünde ifadeler kullandığı iddialar ortaya atıldı. Orkun'un zaten ne kadar iyi bir Beşiktaşlı olduğunu, ailesinin ne kadar iyi Beşiktaş olduğunu herkes biliyor. Orkun bu transferde Yani fedakarlık yaptı. Alacaklarını bırakacak. Öyle söyleyeyim. İnşallah buradan dönmez. Ben buradan döneceğine pek ihtimal vermiyorum. Orkun %90, %95 Beşiktaş'ta %5 bir pay bırakıyorum. Çünkü şunu da şunun için dostlar, Osayi Samuel örneği var önümüzde. Osayi Samuel'de de biliyorsunuz gelecek uçak bileti alındı. Son anda iptal oldu. Ben Orkun'da bunu yaşayacağımızı düşünmüyorum. Dün sizlere dediğim gibi öğlen bu haberi vermiştim. Orkun hayırlı olsun Beşiktaş'ta haberini. Şu an sözleşmesi 4+1 yıl, yani 5 yıllık bir sözleşme konuşuluyor. Bonservis arkadaşlar, bazı rakamlar var da en doğru kararı, en doğru bilgileri Beşiktaş kendi resmi internet sitesinden Orkun transferini duyurduğunda açıklayacaktır. Orkun bugün gelir mi? Ben bugün Orkun'un gelmesini beklemiyorum. Ben dediğim gibi en geç Cuma veya Pazartesi Orkun'un Türkiye İstanbul'a geleceğini düşünüyorum. Orkun şu an Hollanda'da. Başkan dün akşam Hollanda'ya gittiğini Sercan Dikme aktardı. Hatta Yağız Sabuncuoğlu bugün başkanın 15.45'e döneceğini, Murat Özen de şöyle bir haber girdi. İstanbul'da işlerini hallettikten sonra tekrar Portekiz'e gideceğini söyledi. Dün de biliyorsunuz Kerem Aktürkoğlu konuşuldu. Benfica'da eski Galatasaray'la Sercan Dikme böyle haber girdi. Dünden beri sosyal medyada her yerde Kerem konuşuluyor. Ben şunu söyleyeyim. Ben Kerem'in şu an Beşiktaş'a pek ihtimal vermiyorum. Gelirse ben şaşırırım. Ben de çünkü o bilgi de yok. Kaynağımda araştırdım. Onlarda da öyle bir bilgi yok. Ben Kerem'e pek ihtimal vermiyorum. Dün Sercan Bey'le bir patlattı. Bomba gündem oldu. Gel Sercan'dan önce Haber 7 bunu girmişti. Sercan'dan önce haklarını yemeyelim. Haber 7 ilk bunu girdi. Ancak ben Kerem'e pek ihtimal vermiyorum. Kerem olursa benim için sürpriz olur. Ben şaşırırım. İnşallah da şunu söyleyeyim. Beşiktaş yani buradan bir de belki bir açıklama yapar. Yalanlar. Çünkü burada şimdi bir Kerem Galatasaray'a giderse buradan yani şimdi bir de çalım yemiş gibi olmayalım. Yani ortalık mı karıştırıyorlar yoksa Orkun'u önüne geçmek için böyle bir gündem mi değiştiriyorlar? Onu da hep beraber göreceğiz. Ben Kerem'e pek ihtimal vermiyorum. Onu söyleyeyim. Walker Peters ile ilgili arkadaşlar sağ bek Beşiktaş teklifini yapmıştı ancak sonra sizlere bir haftadır canlı yayınlarda, videolarda dile getiriyorum. Oyuncu Fenerbahçe'nin de gündeminde, Fenerbahçe'de oyuncuyla yakından ilgileniyor demiştik. En son gelen bilgiler, iddialar ise şu an oyuncu Fenerbahçe'ye imza atmaya yaklaştı. Fenerbahçe'ye gidecek gibi. Bugün Sözcü Doğan Gündoğdu da bu haberi girmişti. Oyuncu adım adım Fenerbahçe'ye yaklaşıyor. Son anda Beşiktaş araya girer mi? Hep beraber göreceğiz. Sağ bek konusunda Zeki Çelik konuşuluyordu. Yine Taha Şahin var. Nelson Semedo var. Napoli'den bir oyuncu gündemde.
Ayrılacaklarla ilgili Svensson'la ilgili arkadaşlar sağ bekin durumuna göre netlik kazanacak. El Musrati, Joe Mario, Suudi Arabistan, bunu söylüyoruz. Suudi Arabistan'dan teklifler var. Yani onlarla da yollar ayrılır. Chamberlain hala ayrılmış değil. Chamberlain ile hala pazarlıklar devam ediyor. Hala görüşmeler devam ediyor. Fesih konusunda şu an için olumlu bir gelişme yok Chamberlain ile ilgili. Abraham antrenmanlara Avusturya kampına katıldı. Dün Beşiktaş bir paylaşım da yapmıştı antrenmanda ilk golleriyle ilgili. Onu söyleyeyim. Beşiktaş'ta şu an gündem, şunu net söyleyeyim, 2 gündür odak noktası Orkun'du. Orkun'a odaklanmıştı ve Orkun'u bitirdi. Portekiz'den şunu da söyleyeyim dostlar, bir futbolcu daha konuşuluyor. Bu sizlere 29 Haziran'da Andreas Schjelderup haberini vermiştim. Şu an zaten Andreas Schjelderup Beşiktaş'ın gündeminde, genç oyuncu, 21 yaşında, Norveçli, hocanın vatandaşı, sol kanat oyuncusu, yetenekli, genç, etkili bir oyuncu. Ben inşallah alınır diyorum. Yani şu an o oyuncu da gündemde. Yani Portekiz'den, Benfica'dan bize arkadaşlar Orkun'un yanında bir transfer daha gerçekleşebilir. O haberi vereyim. Yani Orkun'la beraber bir oyuncu daha gelebilir Benfica'dan, onu söyleyeyim. Şu an Beşiktaş'ta gündem dediğimiz gibi Orkun. Orkun geldikten sonra diğer yönlere de bakılacak. Şu an Santrafor'la ilgili ise şu an yurt dışı yaklaşık bir yarım saat önce Avrupa basını, İtalyan basını Mehdi Taremi ile ilgili haber girdi. Bunu zaten Mehdi Taremi'yi bir aydır konuşuyoruz. Fenerbahçe'nin gündemine de gelmişti. Şu an Santrafor'da da yaklaşık yarım saat önce İtalyan basını Mehdi Taremi ile ilgili haber girdi. Beşiktaş'la ilgili. Onu söyleyeyim. Kayuste transferi arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. 3-4 gündür yayınlarda konuşuyoruz. Kayuste arkadaşlar şu an iptal olma durumuna gelmiş kimin ancak net değil. Kayuste şu an Beşiktaş Kayuste'yi bekletiyor. Oyuncunun da İtalyan basını da şöyle diyor. Oyuncu şu an süre istedi. Çünkü gelen teklifler var, ona göre Beşiktaş'a dönüş yapacağı, karar vereceğini İtalyan basını 2 gündür giriyor. Beşiktaş bizdeki bilgiler ise Beşiktaş'ın oyuncuyu beklettiği bu Orkun transferinden dolayı öyle söyleyeyim. Yani Kayuste transferi her an iptal olabilir. Onu da söyleyeyim. Beşiktaş'ta şu an gündem bu şekilde. Canlı yayınlara bekliyorum. Gelir destek olursanız, katkıda bulunursanız sevinirim. Kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar. Hoşça kalın.